Simav'dan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. SİMAV'DA belediye kentin beş ayrı semtinde öğrencilerin bilgisayar öğrenebilmesi için hizmete açtığı bilgi evlerini şimdi de hanımlara açtı. Belediye Başkanı Kasım Karahan, Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü ile işbirliği yaparak Esenevler, Cuma Mahallesi, Fatih Mahallesi, yüz bir Evler ve Tabakhane Mahallelerindeki bilgi evlerinin yedi Ocak iki bin on üç Pazartesi gününden itibaren saat sıfır dokuz ve on üç saatleri arasında hanımlara, öğleden sonra da öğrencilere hizmet verecek şekilde yeniden düzenlendiğini bildirdi.
E, Halk Eğitim Belediye İşbirliği açılan bilgi evlerindeki bilgisayar kursu eğitimleri bugünden itibaren başlamış bulunuyor. Kursiyer olarak yüz yirmi sekiz müracaat yapılmış. Bu yüz yirmi sekiz müracaatın ancak yüz tanesine yeterli sayıda bilgisayarımız var. Ancak onlara şu anda hizmet verebiliyoruz. Tabii ilginin yoğun olması bizleri son derece memnun ediyor. Geride kalan bu imkandan yararlanamayan diğer kursiyerlerimize de bu imkandan yararlanma noktasında en kısa zamanda onlara da bir çözüm bulacağız. Günden güne de bunları artırarak, sayılarını çoğaltarak sadece bilgisayarla değil, her türlü beceri, bilgi kursları, eğitim kursları noktasında çalışmalarımız devam edecek, işbirliğimiz devam edecek. İnsanlarımızın her konuda bilgili, donanımlı olması, vatandaşın her konuda duyarlı olması, gerek çocuklarını yetiştirmekte, gerek topluma faydalı olma noktasında en özverili yapacağı işlerden bir tanesi. Onun için e, bu tür kurslara belediyemiz olarak her zaman destek vermeye hazırız. Bize düşen ne varsa yapmaya hazırız. Yeter ki vatandaşlarımız istesin. Bunları e, değerlendirip gerekli imkanları, gerekli donanımı, teçhizatı, mekanları sağlamak bizim boynumuzun borcu. Yeter ki vatandaşlarımız istesin. Onlar istedikten sonra bizim e, her türlü taleplerini karşılamaya gücümüz de var, ekibimiz de var. E, bu anlamda ben gerek Halk Eğitim Müdürlüğü, kursiyerlerine, öğretmenlerine, gerekse belediyemizin sosyal kültür işlerine Katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızın her türlü talebi değerlendirilecektir.
İlk etapta yüz ev hanımının ilgi gösterdiği kursa önümüzdeki günlerde daha fazla katılım beklediklerini ifade eden Başkan Karahan, geçen yıl on dört ev hanımı Fatih Mahallesi Cumhuriyet Caddesi üzerindeki bilgi evimize gelerek bilgisayar öğrendi. Bu hanımlarımızın tavsiyesi üzerine yüz yirmi ev hanımı belediyemize talepte bulunarak kendilerinin de kursa katılıp bilgisayar öğrenmek istediklerini bildirdi. Bunun üzerine ilçemizin beş ayrı semtindeki bilgisayar evlerimizi şimdi öğrencilerden sonra hanımlarımızın da bilgisayar öğrenebilecekleri merkezler haline getirdik. Yeni bilgisayarlar almak suretiyle başladığımız kursumuzun hanımlara hayırlı olmasını temenni ediyorum dedi.
İstekleriniz, talepleriniz noktasında herhangi bir talebiniz varsa onları dinlemeye geldik. Anneleriyle buraya gelen öğrencilerimizin yanındaki anneleri, niye sadece öğrenciler bunlar dediler bize? Niye bize yok bilgi evleri? Kadın bilgi evleri de istiyoruz. Bize de açmanızı istiyoruz diye. Biz de halk eğitimle oturarak bir program yaptık. Bu çerçevede geçen yıl on dört e, bayan, müracaat eden bayan burada bilgisayar kursu verildi ve sertifikalarını da aldı. Onlar da bilgisayar öğrenme mutluluğunu yaşadılar. Kendileri e, herhangi bir kişiye danışmadan kendi kendilerine problemlerini çözmeye çalışıyorlar. İnanın bu bilgi evleri Türkiye'de çok az bir yerde var. Kütahya'da hiç yok zaten. Balıkesir'de yok, Uşak'ta yok, Afyon'da yok. Sadece bizim ilçemizde var. Kütahya valimizde de zaman zaman oturduğumuzda o da hayretlerini ifade etmekten geri kalmıyor. Yani buradaki velileri, anneleri niye hatta belediye geldiler, çiçekle teşekküre geldiler Esenevler Mahallesi'ne. Başkanım niye bize yok dediler yani. Sağ olun. Bilgisayar kursuyla. Tabii bu kadınlara böyle bir kurs açılması Esenevler'deki yerlerini açtığımızda bayanlardan bize ilk talep geldi. Belli olduğu güvenli yerlerde dersler yapsınlar. İnternet kafelere, e, neydi belirsiz yerlere gitmesinler diye.
Adım Özgül Peker. altmış iki yaşındayım. Oğlum Almanya'da oturduğu için evde oturacağıma dedim, bilgisayar bilmediğim için. Belediye başkanımız da bunu yönettiği için teşekkür ederim. Buraya geldik bilgisayar öğrenmek için. Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Bu bilgiyi veren, bizi buraya kadar getirene teşekkür ederiz. Alınmadı, ücretsiz açıldı.
Bize bu yaşta verdiği için Allah'ım onlara da ömürler versin. Bilgisayarı inşallah öğreneceğim başarıyla. Bu bilgisayarın her şeysinden bir bilgisayara alışmam için bilgisayarın kurtu olacağım.
Belediye başkanımızdan böyle bir imkan verdiği için çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir şeye çok ihtiyaç vardı. Evde çocuklara yani ben hani göster diyordum, biraz çok az bir şey biliyorum ama girmeni, açmasını, kapatmasını şey yapıyordum. Böyle bir imkan sağladığı için bütün Simavlı vatandaşlarımızın yararlanması istiyorum ama duyan yok herhalde. Ki ben çok memnun oldum. Ya burada bir güzel bir çevre de edindik arkadaşlarla. Bize bir değişiklik oldu. Evde böyle uyuşuk uyuşuk duracaktık. Bilgi edinmiş oluyoruz. Beynimiz yenileniyor. Ben elli bir yaşındayım. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza böyle imkan verdiği için.
Başka kurslar da yapacaklar belediye.
Başka kurslar istedim, başkanımız geldi. Başka kurslar da değişik değişik kurslar da olursa daha da katılmayı düşünürüz arkadaşımla inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Sevinç Erdem, yüz bir Evler Bilgi Evi'nin usta öğreticisiyim. İşte yirmi beş tane öğrencim var şimdilik. Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Çünkü hani annelerin bunu bilgisayarı öğrenmesi için böyle bir evlerin açılması çok iyi oldu. sekiz haftalık sürecek. sekiz hafta sonunda bitiyor. sekiz haftada yedi tane sınav olacak. Yani yaptıklarımızı daha iyi öğrenmeleri için sınavlar yapacağız. Hem uygulamalı hem yazılı şeklinde. Yani onların isteklerini falan öğrendim. Onlara göre hareket edeceğim.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Böyle bir imkanda bulunduğu için bizim için. Ee, ev kadınlarının için büyük bir şey böyle. Çocuklarımızla falan görüşebiliriz bu şekilde. Sertifika alacağım. Yani ben daha çok evde kullanabileyim, çocuklarımla görüşebileyim karşılıklı. O şekilde bakarsın iş imkanı da olabilir, o anlamda da olabilir. Ev hanımıyım. Bilgisayarı bilmiyordum. Bilgi evleri sayesinde öğreniyoruz inşallah.
Başkanımız da bizi kırmadılar. Açtılar bu kursları. Bugün ilk günümüz. Heyecanlıyız hep beraber bütün ev hanımları olarak. Bu şekilde devam ediyoruz.